İn oradan aşağı. Kızım in oradan aşağı. Ay hoş geldin Hafize abla, gel.
Hoş bulduk Nermin. Yok girmeyeceğim anacığım. Birazdan Osman gelir de beni evde görmezse vallahi demediğini kovmaz sonra.
İyi iyi sen bilirsin.
Temizliğe gittiğim hanım kızın ayakkabılarını çöpe atıyordu. Baktım pırıl pırıl hiçbir şey yok. Ben de Bahar'a getirdim. Senin kızın üstünde başında hiçbir şey yok anacığım.
Sağ ol abla. İyi yapmışsın. Ben aslında alacaktım da son zamanda biraz sıkışınca şey yapamadım.
Ah be anneciğim. Sen de haklısın. Nermin. Kendini düşünmüyorsan evladını düşün. Babası zenginlik içinde yüzüyor. Sizin şu halinize bak be yavrum.
Hafize abla hani kapatmıştık bu konuyu? Ya ben unuttum, sen unutamadın ha. Hayır kız duyacak, kafası karışacak. Zaten zor tutuyorum.
Duysun. Duysun tabii. Cengiz öz babası değil mi kızım? Aa, bilmek çocuğun da hakkı be yavrum.
Kimsenin hiçbir şeye hakkı yok ablacığım. Bahar'ın anası da babası da benim. Beni karnımda iki aylık bebekle bırakıp gittiğinde hiçbir şeye hakkı kalmadı onun.
Şişirdin beni. Şişirdin beni, sen ne inatsın kız.
Abla kapat bu konuyu. Vallahi kalbini kıracağım.
Aman iyi. Ben senin iyiliğin için söyledim. Hadi kal sağlıcakla.
Kızım sen beni hiç dinlemiyor musun ha? Şimdi demedim mi çıkma oraya diye.
Özür dilerim.
Dileme özür falan. Yapma dediğim şeyi yapma. Ne var o kadar bakacak? İnsanlar geçiyor işte, bir şey yok ki.
Ayşegül'le babasına bakıyordum. Çikolata almışlar bakkaldan.
Kızım ben almıyor muyum sana çikolata? Neyin eksik acaba?
Babam. Babam nerede çok merak ediyorum.
Ne yapacağız şimdi Nermin, söylesene.
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun? Aldıracağız bu çocuğu.
Olmaz öyle şey, kıyamam ben.
İyi. Öyleyse bir başına büyütürsün bu çocuğu.
Baban yok senin. Anladın mı? Yok. Zenginler aldı götürdü babanı, gitti. Aldı zenginler. Madem o kadar merak ediyordun al işte öğrendin.
Zenginler niye babamı alsın ki? Hırsız mı onlar?
Hırsızlar. Bizim mutluluğumuzu çalan hırsızlar onlar. Yeter artık, bir daha babanı falan sorma bana.
Ama anne, ben babamı çok seviyorum.
Anne.
Annem. Annem özür dilerim, özür dilerim.
Sana söz veriyorum anne. Büyüyünce ben de zengin olacağım. Babamı geri getireceğim. Söz.
Sen hayatında bir kere bile baba diyememek nedir bilir misin? Her babalar gününde için öyle bir yanar ki, boğazın öyle bir düğümlenir ki yok olmak istersin ama olamazsın.
Aa, abi. Lan! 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 Koş arkandan geliyor.
Herkes şikayet ediyor Hulusi baba. Bahar milletin parasını çalıyormuş. Hiç kimsenin suratına bakamıyor. Ben sinirlendim. Babanı zenginler aldı dedim. O da işte para biriktiriyormuş. Babasını geri alacakmış.
Kaç para lazım ki? Bilmem. Kavanoz dolunca yeter herhalde. O zaman çok fazla para olacak. Canım babam.
Ah ulan Cengiz, ah ulan Cengiz. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Ümidini kesmesini sağlayacağız kızım. Ne yapacağız?
Nasıl?
Ee, baban öldü diyeceğiz.
Baba ben nasıl derim küçücük çocuğa baban öldü diye?
Sen demeyeceksin, ben söyleyeceğim. Bu benim suçum. Buraya gelip gidenden öğrendi bu hırsızlığı. Bahar! Bahar!
Ne oldu dede?
Gel kızım bakayım, gel. Gel. Bak kızım. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama üzülmeyeceksin, tamam mı?
Tamam, üzülmem.
Tamam. Bugün bir haber aldık. Baban...
Ne olmuş babama? Yaşasın. Yoksa eve mi dönüyor?
Yok kızım. Baban eve dönmeyecek.
Neden?
Baban ölmüş.
Yalan. Babalar ölmez ki.
Yapacak bir şey yok. Kabulleneceğiz.
Anne, babamı bir daha göremeyecek miyim? Bir daha gelmeyecek mi?
Göremeyeceksin kızım. Baban gelmeyecek.
Hiç mi?
Hiç.
Bahar! Bahar!
Bah- Bahar!
Anne! Gel. Hiç kıyamam ben sana hiç. Hiç kıyamam. Anne.
Baba!